Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler mutfağından kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde güzel Kilis'imize uzanıyoruz ve bastırmanın tarifini paylaşıyoruz. Ama isterseniz önce bastırma için gerekli malzemelere bir göz atalım. 600 gram kuzu eti, 1 su bardağı nohut, 3 adet patlıcan, 3 adet domates, 3 adet taze biber, 1 adet kuru soğan, 3 diş sarımsak, 1 çorba kaşığı domates salçası, 1 çorba kaşığı biber salçası ve yeteri kadar tuz. Üzeri için 1 çorba kaşığı tereyağı ve 1 çorba kaşığı kuru nane. Bastırma için gerekli malzemeleri öğrendik. Yalnız nohutumuzu en az 8 saat önceden, tercihen bir gece önceden ıslatıyoruz. Şimdi et ve nohutu birlikte haşlamak üzere düdüklü tenceremizin yanına gidebiliriz. Öncelikle düdüklü tencereye kuşbaşından biraz büyük doğradığımız kuzu etini ve akşamdan ıslattığımız suyunu süzdüğümüz nohutu ve bir miktar suyu bırakıyoruz. Şöyle %100 gelecek kadar. Şöyle düzeltiyoruz ve düdüklünün kapağını kapatıyoruz. Pim çıktıktan sonra 12 dakika haşlıyoruz. Artık bastırmanın yapımına geçebiliriz. Öncelikle patlıcanlarımızı hazırlayacağız. Acısını çıkarmak için bir miktar suya tuz ilave ettik. Patlıcanlarımızı çok güzel yıkadık. Soymuyoruz. Ortadan ikiye kesiyoruz. Ve etlerin büyüklüğünde doğruyoruz. Acısının çıkması için tuzlu suda yarım saat kadar bekletiyoruz. Şöyle bastıralım. Biz de diğer sebzelerimizi doğrayalım. Biberlerimizin tohumlarını çıkarttık. Şimdi iri şekilde doğruyoruz. Evet, doğradık. Üzerine de hemen soğanımızı da doğrayalım.
Şimdi sarımsaklarımızı da çok ufak olmamak koşuluyla kendi halinde doğruyoruz. Bunu da biber ve soğanın üzerine ilave ettikten sonra domateslerimizi hazırlayalım. Domateslerin kabuklarını soymuyoruz. Küp şeklinde doğruyoruz. Domateslerimizi de doğradık. Şimdi et ve nohutu düdüklüden aldık, bir süzgece çıkardık. Bu arada bir su bardağı kadar da et suyu ayırdık. Bu et suyunun üzerine salçalarımızı ilave edeceğiz. Domates salçası önce ve biber salçamızı ekliyoruz. Biraz daha sıyıralım. Biraz da tuz katalım. Pişireceğimiz tencereyi yanımıza alıyoruz. Tuzlu suda beklettiğimiz patlıcanları öncelikle bırakıyoruz. Üzerine soğan, biber, sarımsağı ekliyoruz. Hep bastırıyoruz. Yani adını alan işlemi yapıyoruz. Ve haşladığımız nohut ve eti de katıyoruz. Bastırmaya devam ediyoruz. Domateslerimizi de katacağız. Zaten patlıcanlar küçülecek. Tencere tam seviyeye gelmiş olacak. Şimdi son olarak et suyunu da karıştırdığımız, tuz da ilave ettiğimiz salçalarımızı ilave ediyoruz. Evet.
Şimdi artık ocağın yanına gidebiliriz. Tenceremizi ateşe koyuyoruz. Kapağını da kapatıyoruz. Kendi halinde pişiriyoruz. 15 dakika kadar pişti. Gördüğünüz gibi seviyesi bir hayli düştü. Şimdi ateşi kısıp pişirmeye devam ediyoruz. Evet, bastırmamız pişiyor. Artık son noktalara geliyoruz. Tereyağımızı ve kuru nanemizi burada kızdıralım. Biz de bu arada artık ilk defa yemeğimizi karıştıralım. Bakın seviyesi bayağı indi. Domatesler kendini bırakmaya başladı. Şimdi erittiğimiz naneli tereyağını da bırakıyoruz. Kilis'te buna koruk da ilave ediyorlar. Damak tadınıza uyuyorsa hiç durmayın, bulursanız koruk ilave edin. Şimdi tekrar kapağı kapatıyoruz ve 3 dakika daha pişiriyoruz. Yemeğimiz pişti. Şimdi kapatıyorum. Buharı çıkmasın diye göstermiyorum. Artık bastırmayı servis yapmanın zamanı. Açalım. Kilisimize özgü, muntazam, güzel, lezzetli bir yemek. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde de yöresel farklı bir tarif paylaştık. Bastırmanın yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi, kilisimizi ve mütevazı lezzetleri hatırlamanızı rica ediyorum efendim. Hoşça kalın.